Adımınızı unutup
Seninki fazla biraz.
Tabii tabii. He? Bak vallahi. Hem de Galatasaray maçı. Ali Sami Yen'de 1-1'lik maçı. Rahmetli Sedat, Allah rahmet eylesin. Osijek bana vermişti Sedat'ı.
Allah
Her kafa topunda tuttum.
Allah rahmet eylesin.
Her kafa topunda tuttum.
Çok da iyi vurdu.
Sonra bir ara bir gittim ben. Bir ne oldu? Baraj oldu sağ taraftan free kick oldu. Oraya gitmişim. Bak dalmışım abi.
Tabii dalabilirsin.
Bir baktım Sedat boş. Bir orta Sedat kafa gol abi.
Aa,
Tabii.
Maç 1-1 oldu. Öndeydik de.
Tabii.
o gol sizin yüzünüzden.
O kadar yaparsın yaparsın.
Ondan sonra bana diyor ki Osijek ne işin vardı orada diyor. Tamam hadi gel de anlat hocaya. Ne bileyim dedim, tek kişiydi oraya gittim. Hani baraj iki kişi olsun diye falan ama senin işin o değil ki. Adam sana Sedat'ı vermiş.
Tabii. Doğru.
Git onunla oyna.
Güzel bir anıymış bu.
Yok, benim için iyi değil.
Sizin için değil de hani belki burada aklınıza geldi.
<laughs> Benim için iyi bir yanı değil.
Bilmiyorum, hiç anlatırken de aklıma
Evet.
Evet evet.
sizden geldi.
Aslında iyi niyetle gidiyor. Kötü
Tabii.
Ha tabii baraj hani bir
niyeti yok ama.
Hani böyle derbilerde böyle şeyin anlatılması güzel yani.
kişi eksik kalmasın diye gidiyorum.
İnsan o maçın içinde neler olduğunu merak ediyor
Doğru.
Tabii canım, rövaşatayla atıyorlardı önümde benim.
seyredenler,
Bacak arası atıyorlardı falan filan vardı ya.
Böyle.
<laughs>
Peki.
Ya hoca bana görev verdi. Dedi ki, Mehmet nereye giderse oraya gideceğim dedi. Tamam dedim, bir ara Mehmet abi yoktu. Rövaşatayla böyle bir koydu.
Bir baktın rövaşatayı vurmuş.
<laughs> Abi teşekkür ederim demiştim.
Peki.
Serdar Çakmak. Nizami uzaklığa çekti Kubilay. Bir kafa ve top ağlarda gol. Sedat topu ağlara gönderiyor ve skor eşitleniyor. Kubilay'ın ortası. Sedat'ın oraya gidişi. Kafası.